Eloş neredesin? Burada mısın? Eloş. Bakayım. Burnun akıntısı durdu mu? Hafif sanki grip olmuş gibisin. Bakayım ateşin var mı? Pek ateşin yok ama yine de ilacımızı içeceğiz. Hadi bakalım ilaç saati.
No no.
İlaç saati.
No no.
Gel buraya. Hadi ilaç saati, ilacını içeceksin.
No no.
No no ne ya? İlacını içeceksin.
No no.
Hayır, ilacını içeceksin dedim sana.
No no.
Kızım o ne ya?
No no.
No no ne? İlacını içeceksin. Hadi otur, ilacını getiriyorum. Otur bakalım.
No no.
Peki ilaç ne işe yarıyor sen biliyor musun? Anlat bakayım ilaç ne işe... Aa, parmağın da mı yaralandı senin? Ne oldu parmağını, anlat bakayım.
Ben o oynarken boyamadım.
Trenle mi oynuyordun? Aa, kırmızı olmuş parmağı. Kızım yara bandı öyle mi takılır? Göster bakayım hangi tren yaraladı seni. Göster bakayım.
Yok.
Şurada gel bak, gel bak. Şu kanepenin arkasına saklanmış, ona kızmayalım diye. Hangi tren diyor?
O.
Ne yaptı?
Böyle buradan benim bu yapmadım.
Sen parmağını o araya mı soktun yanlışlıkla?
Evet.
O da çiğnedi mi senin parmağını? Sen ne kadar yaramaz bir trensin. Eloş'un parmağını neden yaraladın?
No, no.
<laughs> O da senin gibi ne dedi Eloş?
No no.
Şimdi sen ilacını içiyorsun, tamam mı kızım?
No no.
Nono yok, ilacını içiyorsun. İlacını içmezsen iyileşemezsin.
No no.
Aç ağzını. Bak gel buraya ya. Gene kaçıyor. Eloş. Gelir misin ilacını içmeye? Bak şimdi parmağını yiyecek tren ya. Gel. Eloş. Aç ağzını. Aç ağzını, ilacını içiyoruz. Aç ağzını. Ağzını aç. Ağzını aç kızım. Açsana ağzını. Ya kızım ne yapıyorsun? İlaç saatin diyorum sana. Bak bakayım bana. Eloş bak bakayım bana. Kızım kafanı çevirince ilaç içemeyeceğini mi sanıyorsun? Aa, o zaman kafasından içirelim ilacı. Nem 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 nem. Eloş. Dön bakayım. İlaç ne işe yarar biliyor musun? Ateşimiz olduğunda ateşimiz düşer. Başımız ağrıdığında başımızın ağrısı geçer. Kızım baksana bana. Eloş. Eloş. Kızıma ilacını içmeyi kabul etti. Şimdi aç ağzını kocaman. Kızım açsana ağzını kocaman. Aa. Aa yap bakayım. Aa yap. Yap bakayım aa. Hadi aa yap. Tamam ilacı vermiyorum. Aa yap, vermiyorum. Hadi aç. Aç ağzını, vermeyeceğim ilacı hadi. Kızım açar mısın ağzını? Bak ya gene kapattı. Eloş ah açtı. Olamaz. Ah.
Eloş açar mısın ağzını? İlacını içmen lazım. Aç ağzını.
No, no.
No no yok, aç ağzını.
No, no.
Al, böyle kocaman aç, kocaman aç bakayım nasıl açabiliyorsun ağzını. Kocaman aç bakayım nasıl açabiliyorsun. Hadi. Aç bakayım kocaman ağzını. Ne kadar açabiliyorsun bakayım. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Spiderman mi oldun? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Aç ağzını kocaman. Aç ağzını kocaman. Al bak. Kızım ne yapıyorsun? İlacını iç. Al al al. Eloş. Şimdi aç ağzını. Aç ağzını bakayım. İlacı içecekmiş gibi aç. Al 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 al. Bak ya kaşığı kaptı. Versene kaşığı bana. Kızım kaşığı kap. Bak ya. Ver. Ver ilaç saati. İlacını içeceksin. İlacını içmezsen. İlacını içmezsen gıdıklarım seni. İlacını içeceksin. Peki tamam güzelce konuşalım. Eloş dur ama artık güzelce konuşalım. Ver bana. Şimdi sen ilacını içmezsen burnun çok akar. Sonra ateşin çıkar, hasta olursun ve yatarsın ve hiç oyun oynayamazsın. Biliyor musun bunu? İlacımızı içmezsek hasta oluruz, hiç oyun oynayamayız. İlaç bizi iyileştirir. Ne diyorsun?
Biliyorum, biliyorum.
Biliyor musun? O zaman neden ilacı içmiyorsun?
Evet.
İçecek misin? İlacı içmeyi kabul ettin mi? Hadi bakalım o zaman ilacımızı veriyorum. Bekle. Bekle bakalım. Evet ilacımız geliyor. Eloş ilacını içmeyi kabul etti. Aç bakalım ağzını. Yut bakalım, yut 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 yut. Aa, biraz da döktüm. Tadı güzel miydi? Boşuna mı bu kadar kaçmışsın? Boşuna kaçmışsın, tadını beğendin işte. Biraz daha içmek ister misin? Hasta olan çocuklar ne yapıyormuş? Annelerinin verdiği ilacı içiyorlarmış, değil mi? Güzel miydi tadı? Tamam, şimdi akşama kadar hiçbir şeyin kalmaz. Bay bay yap bakalım.
Bye bye.